Merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok enteresan bir şey oynayacağız. Burada jetle ilgili, bir jetpack'le ilgili bir oyun varmış. Hop işte bu bizim benzinimiz. Jetpack'imiz nerede? Taktık mı? Aa, jetpack'imizi de takmışız. Baksanıza şuna. Tamam bunlar da ne böyle? Aa, bir dakika. Ay unit. Aa, bunlar benzin. Tamam. Uçmama yarıyorlar. Hop mesela ben bununla uçabiliyorum. Tamam şu elması alayım. Aa, şurada anahtar var. İlk önce anahtarı alacağım. Sonra kapı var orada. Aynen, sonra da kapıya doğru gideceğim. Şöyle şu anahtarımızı alalım. Tamamdır. Aslında buradan direkt uçsam ya şöyle. Hop. Tamam hadi ve tamam uçtum. Şimdi anahtarla kapıyı açalım. Aa, bu çok eğlenceliymiş. Aa, şuradan birazcık para alalım. Aa, tamamdır. Bu ne? Shopper. Ne bu? Aa, merhaba. Aa, sen bir şeyler satıyorsun. Bir dakika. Benim elmasım var ama bunların da süresi var. Anladım. 5 elmasa bu açılıyor mesela. Tamam. Güzel şeyler satıyorsun. Şöyle geri dönelim. Şimdi kalmış. Aa, istediğim zaman alabiliyormuşum zaten. Tamamdır. Böylece oyunu bitirmeye çalışacağız bakalım. Hadi bakalım. Şöyle hop şuradan çıktım. Tamam. Hop bu merdivenden çıktım. Tamam. Bu arada arkadaşlar siz de videoyu like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Aşağı inin bir tane beğenme tuşu var ya. Ona basacaksınız ya. Ona bassanız ne olur? He. Şimdi orada başka bir şey lazım. Oradan gidince aa, şurada benzin şeyi var aslında. Bir dakika şöyle atlarım. Hop tamam. Şöyle hop. Hadi oradan bir şey bas, tamamdır. Aa, orada elmas varmış. O elmasları toplamamız lazım. Yapacak bir şey yok. Görmedim. Görsem direkt dolanırdım arkadan. Şöyle hop hop. Şöyle alalım bakalım. Hadi hadi. Yes, aldım, tamamdır. İnelim şimdi. Güzel benzinimiz de var. Hem benzin de satın alabiliyoruz zümrüt'e zaten. Şimdi gidelim diğer bölüme geçelim bakalım. Şu an 2 elmasımız var ve bölüm 2'deyiz. Hiç ölmemişiz. Yanında yazıyor. Şimdi bölüm 3'e doğru gidiyoruz bakalım. Hoppa. İşte bu. Bölüm 3'e geldik. Oo, burada turbo diye bir şey var. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu turbo bayağı iyiymiş bu. Tamam şimdi. Aha şurada anahtar var, direkt alalım o zaman çıkıp. Hop tamam aldım. Ama bu turbo bayağı bir benzin harcıyor. Allah öldüm. Evet. Bir kere öldük. Yapacak bir şey yok. Şöyle hop hop hop. Tamam. Buradan buraya şu parayı alalım. Güzel. Şimdi Allah bir daha öldüm. Aa, ölmedim. Bir dakika. Ölmeyebilirim. Ölmedim. Yaşasın. Tamam güzel. Vallahi az kalsın ölüyorduk. Aa, şurada para var. Benzin de var. Tamamdır. Şimdi. Aa, şunların hepsini toplamak istiyorum. Hop şöyle gidelim oraya doğru. İlk önce şuradan para alacağım. Hop benzini aldık. Elmas alalım. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Aldık bu elması da. Şimdi geri dönüp o zümrütleri alacağım.
O zümrütleri direkt şöyle gitsem. Hop ilk önce bununla gitsem. Aynen tamam, bununla gidelim. Şöyle şuradan inelim. Hop tamam şöyle hop inelim şimdi. Hop tekrar yukarı çıkalım. Vallahi mükemmel oynadım. Vay canına be. Bu kadar profesyonel oynayabilir miydiniz siz bunu? Ben bayağı iyi oynadım. Hop tamamdır. Buradan da geçtik. Şimdi bu bölümde bir dakika. Block like make jump higher. Aa yüksek, tamam güzel. En azından daha fazla zıplamamı yarıyormuş. Tamam. Şimdi buradan buraya atlayabilirim o zaman. Buradan buraya atlayabilirim. Tamam. Buradan buraya. Hop. Tamam. Tamam. Ve tamam şu benzini alalım. Vallahi çok eğlenceliymiş bu. Hop buradan buraya. Buradan buraya ve anahtarı da aldık. Şöyle hop. Hop tamam. Şimdi gidelim. Bakın burada hiç jetpack kullanmadım. Gerek kalmadı. Bu zaten yüksek zıplamamı sağlıyor. Hop geçelim burayı da. Tamamdır. Aa bu anahtar kilitli. Hey üstünden alabiliyoruz ama. Tamamdır. Bir dakika üstünden alabiliyoruz ama. Aynen. Tamam. İlk şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Allah. Hop hop hop. Tamamdır. Buradan buraya. Buradan buraya. Böyle yavaşça çıkalım. Paralara bakın. Şöyle ben bunların hepsini alırım. Mecbur alacağım. Aa nasıl alacağım ama. Hop öldüm. Net öldüm. Aynen. O zaman şu tarafa doğru gidelim. Orada da benzinler var. <laughs> Çok enteresan. Hop tamamdır. Şimdi şöyle bu tarafa doğru çıkalım bakalım. Aa nasıl öldüm ya? Çok da basit yerde düştüm. Hepsi yakın olduğu için düşüyorum. Aa gene öldüm. Aa. Nasıl mümkün olabilir? Çok basit yerlerde nasıl ölebilirim böyle? Hem de ben parkur prosuyum. Ha, basit yerleri yapamam çünkü ben proyum. Basitlerle hiç işim olmadı şimdiye kadar. He, şimdi buradan oraya şöyle gidebilir miyim? Hadi hadi hadi. Hadi hadi şunu alayım. Hop tamam. Hadi hadi hadi. Hop tamam. Hadi hadi hadi. Hop tamam. Hadi hadi hadi. Bunu da alayım. Hop tamam. Ve yoppa. Yaşasın. Tamam o paraları alamayacağız. Yo aslında alırım. Sadece ne kadar paramız var? Oo, anahtar bile alabilirim. Elmas da alabilirim. Şöyle bunları alsam tamam bu kadar yeterli. Şimdi gideceğim ilk önce şuradan anahtarı alacağım. Hop tamam. Şimdi geri çıkacağım. Hadi hadi şöyle kullanalım turbo. Oo. Tamam şimdi bu umarım yeter. Oradaki paralardan almak istiyorum çünkü. Şöyle gidelim bakalım, oradaki paraları alabilirsem mükemmel olur. Şimdi hop şöyle yüksel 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 yüksel, alabildiğimi alayım bari, alabildiğimi alayım. Hop şöyle tamam. Hop şöyle aa. Tamam bu kadar yeterli o zaman. Birazcık daha ama benzin almam lazım. Hop aslında zararda oluyorum ya. O paraları almasaydım daha iyiydi. Hop şöyle çıkalım bakalım buradan. Tamam. Aa, şurada da bir benzin varmış. Dedim hayır ya of. Hah, tamam ölmedim. Tamamdır ölmedim. Şimdi gidelim ve bitirelim bu bölümü de. Güzel hop hop. Acaba 5 elmas aldığımızda ne olacak? Aa 5 elmasımız Oldu mu? Olmuş zaten, şopa dönelim. 5 elmasımız oldu. Aa, açtım, ne var burada çok merak ediyorum. Ya bu mu cidden? Bu da ne işe yarıyorsa artık. Şöyle bakalım. Aa, taş atıyor. O taşla ne yapabiliyoruz? Şöyle bir tane daha alalım. Acaba bu taşı attığımız zaman o bizim yerimize alıyor mu bir şeyleri? Bazı bloklar kırılıyor diyor. Mesela ben bu taşla şu elması alabilir miyim? Aa, öldüm ya. Of. Çok hızlı kırıldı. Hop hop tamam. Mesela şöyle alabilir miyim bununla bunu? Aa yok. Daha ne işe yarıyor? Hop şöyle o zaman turbo kullanalım. Hop şöyle bir daha geri dönmek için turbo kullanalım. Tamam. Şimdi şuradan gideceğim. O zümrütleri alacağım. Hop hop ve hop tamamdır. Hop hop ve hop. Burayı da geçtik. Güzel. Şimdi şu anahtarı almam gerekecek. O anahtarı yukarıdan mı alayım? Yok. Şöyle gideyim alayım işte. Tamamdır, hop hadi bakalım. Bunu da aldık. Hop hop. Profesyonel parkurcu. Buranın üstünde hiçbir şey yok ki. Aa var mı yoksa? Dur bakayım. Aa varmış ya. Ben bir an yok zannettim. Hop burayı da geçtik vallahi. Çok iyi. Seviye 7'deyiz. Şu an seviye 10'a kadar gideceğiz. Evet. Hedefimiz seviye 10. Şimdi şuradan benzin alıp direkt yukarı çıkabiliriz diyor. Öyle yapalım o zaman. Şöyle hop hop böyle böyle. Hop vallahi 10 numara geldik. 10 numara 5 yıldız ve tamam. Benzinimiz de vallahi tam yetti. Şimdi şu elması alacağız da nasıl alacağız? Şöyle hop aldım. Tamam, ölsek de sıkıntı değil. Aa, biz yukarıda doğduk. Hey. Aa, biz zaten yukarıdaymışız. Niye aşağı atladık o zaman? Tamamdır. Şimdi gideceğim, birazcık daha benzin alacağım. Hop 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 hop. Tamamdır. Bu kadar benzin yeterli olur. Şimdi gideceğim ve şöyle tur normal benzinle gidelim. Aa bakın bu yükseltmiyor. Demek ki zümrütleri benim bununla almam lazımdı. Tüh be, yanlış yapmışız. O az önceki bölüm var ya, ondan bahsediyorum. Hop hop şöyle gidelim bakalım. Tamam hop şöyle dur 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 dur. Gidelim. Güzel, burayı da geçtik, seviye 8'deyiz valla. Dediğim gibi seviye 10'a kadar gideceğim. Aa, kırılan blokmuş onlar. Onu hiç fark etmedim. O zaman bu taraftan gideyim ilk önce. Hop tamam hop tamam hop tamam. Şuradan bir tane benzin alalım. Neredeyse fullledik be benzinleri. Hop buradan buraya buradan buraya, güzel. Şöyle geri dönelim şimdi. Şöyle hop tamam, bunu da döndük. Şimdi bu tarafa gideceğiz. Hop hop hop. Hadi bakayım hadi bakayım. Hayır ya, sonunda nasıl düştüm ya. Vallahi birazcık şanssızlık oldu. Hop bir daha gidelim. Aa ya. Tamam da ben oraya basmadan daha kırıldı. O zaman şöyle zıplamamız mı lazım hep? Galiba hop tamam. Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. İşte böyle profesyonel olursanız benim gibi iyi oynayabilirsiniz. Turbo kullanacağım artık. Tamamdır şimdi. Hatta turbo kullanıp şunun üstüne Zümrütleri de alayım. Hop tamam. Ve bunları da aldık. Çok iyiyiz valla. Güzel oynadık. Hayır ölümümüz 10 olmuş ya. Tüh. Neyse şöyle şunu kullanalım. Hop tamamdır. Hop şöyle. Sonra bunu kullanalım. Hop tamam. Şimdi bitirebiliriz ve yes. Tam 9'da bölüm, bu son bölüm işte. Hop. Aa. Hey. He, o taraftan mı gitmemiz lazım? Galiba öyle. Şöyle gidelim. Hop tamam. Elması ilk önce alalım. Aa, şöyle alalım o zaman. Tamam. Şöyle gidelim şuraya. Anahtarımızı alalım. Güzel. Şimdi benzin doldurma zamanı. Hop hop tamam. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Güzel. Şimdi gidip şundaki benzinleri dolduracağım. Hoppa düşmeyelim. Tamam. Şunu almayacağım. Hop bunu da alalım. Hop bunu da alalım. Bunu da ve benzinimiz fullendi neredeyse. Artık kullanayım birazcık. Ve kapıyı bulamadım ben. Öyle bir sıkıntımız var. Aa, kapı aşağıdaymış. Tamam. O zaman şu zümrütü de alayım madem geldim bu kadar. Hop tamam. Şöyle alayım seni de güzel. Şimdi aşağıya doğru gideceğim. Hop buradan buraya, hadi bakalım, son bölümdü bu zaten. Ve geçtim. Yaşasın. Devamı da var bu arada arkadaşlar. Eğer devamını oynamamı istiyorsanız bu videoyu bir like atmayı unutmayın. Başka bir görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.